Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Dethleffs'teyiz. Arkadaşlar size bugün Premium Plus bir karavan tanıtacağız. Tabii ki çekme bir karavan ama devasa bir karavan. İçinde vallahi yok yok desem yeridir. Şöyle hemen dönelim. Arkadaşlar işte bu arkamda gördüğünüz Bedouin Skandinavya modeli. Gördüğünüz gibi kocaman arkadaşlar, mover'ından tutun içerisi yıkılıyor. Detaylara girince zaten fark edeceksiniz. Gördüğünüz gibi çift dingil bunlar. Tabii bu aracı çekmek için biz bunda da üç bin motora çıkacağız arkadaşlar.
üç bin motor.
Çıtayı biraz daha yukarıya almamız gerekiyor. Çünkü bunun ağırlığı neydi abimiz?
bin sekiz yüz yetmiş kilo.
bin sekiz yüz yetmiş kilo. Arkanızda iki ton olduğunu düşünün. Ona göre bir araca ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada gene Alde'nin, evet,
Alde'nin e, şu an kilitli Alde'nin servis kapısı.
servis kapısı derken
Yani müdahale edileceği zaman e, servisin kullanacağı şey müşteri için değil.
anladım, okey, tamam. Burada buzdolabımızın çıkışları, evet.
Menfes fanları.
Gördüğünüz gibi iki tane büyükçe camımız var.
iki yüz yirmi.
Elektriği evet aldığımız yer. Burası depolama alanı.
Evet, yatağın altı.
Buradan şu şekilde bakabiliriz. Zaten derince bir alana sahip. Gayet büyük. Hemen şöyle kapatıyoruz. Burada şöyle dış su dolum ağzı.
Su.
Bu da kasetli tuvaletin boşaltım yeri.
Kasetli tuvalet.
Hemen arkasına geldiğimizde arka taraftaki görüntü de bu şekilde. Bir tane küçük bir camımız var. Banyo, tuvalet. Bunda da arkada ve ayrı. İkisi ayrı bölme. Evet. Şimdi şöyle öne doğru gelelim. Az evvel videonun başında aslında görmüşsünüzdür. Şu önden aldığımızda heybetini fark edebilirsiniz. Gerçekten bildiğim bir canavar ya bu.
iki elli.
iki elli genişlik. Evet. Şimdi bunda bir diğerine göre şurada evet üstte sky window'umuz var.
Sky window.
Burada bir camımız var. Hemen burada depomuz var ama şimdi bunu kaldırırsam buna çarpabilir mi?
Cam açık. Evet.
Çarpar. Arkadaşlar diğerleri aynı içi. Bir farklılık yok. Hemen şöyle gelelim. Kapımız. Bu kapı diğerlerine göre bir tık daha geniş.
Ekstra geniş.
Diğerleri yetmişti. Bunda doksan santim. Doğru mudur?
Doğrudur.
Evet abi. Yanlış söylemeyeyim. İki tane de burada büyük camımız var. Hemen kapıya geldiğimizde bizi sineklik karşılıyor. Şu şekilde. Şurada yukarıda aydınlatmamız var.
beş metre tentemiz var arkadaşlar. Tabii böyle bir araçta üç metre tente olmazdı. Buna da beş metreyi opsiyonlu hali.
Bunlar opsiyonlar takılmış hali.
Opsiyonsuz fiyatımız nedir abi?
elli sekiz bin üç yüz elli euro K D V dahilden başlıyor.
Evet, elli sekiz bin üç yüz. Evet.
E, opsiyonlara göre bayağı çıkıyor.
Nereye kadar çıkıyor?
Çünkü e, şey var, e, çift dingil mover takılıyor.
Bayağı çıkıyor. Evet.
Tam otomatik takılıyor. E, dört tane lastik olduğu için
Abi bir şey sorabilir miyim? Köprü sıkıntımız var mı bunda? Şu köprüden bu köprüden geçemez diye bir problemimiz var mı?
birinci köprüyü geçemiyor.
Tabii kumanda buldum abi.
Evet, mover'ın kumandası.
Mover'ın şöyle. Evet. Ne dedik abi köprüyle ilgili?
Birinci köprüden geçemiyor.
Birden geçemiyor.
Ee, benim bildiğim iki ile üçten geçiyor. Ama iki ile ilgili biraz şey var. Ee, tam net bilgi yok.
Tamam, net biliyor. Tamam, biz de yanıltmayalım izleyenlerimizi.
Hı hı.
Şöyle ufak ufak içeriye doğru adımımızı atalım. Arkadaşlar hemen şurada gördüğünüz gibi ayakkabılarınızı, terliklerinizi, eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Ama bu böyle küçük bir alan değil. Böyle boylu boyunca gidiyor. Siz burayı tabii ki sadece burası olarak düşünmeyin. Burayı kaldırdığınızda bakın şöyle buraya kadar bir alanı var. İsterseniz baza olarak kullanın, isterseniz ayakkabılık olarak kullanın. Tamamen bu size kalmış. Aynı şekilde burada da var. Hemen şöyle bu tarafa dönelim. Abi benim atladığım, yanlış söylediğim bir yer varsa lütfen senden düzeltmeni istiyorum.
Yok.
Burada tentemizi açtığımız kolumuz burada.
Açma kolumuz.
Burada evet, kontrol panelleri.
Kontrol panosu, Alde'nin kontrol panosu burada geliyor.
Hı hı.
Buradan Alde ayarı yapılıyor.
Evet.
Sıcaklık, ısınma ve suyun sıcaklığı buradan ayarlanıyor. Elektrik ya da gaz olarak. Bu e, Shout dediğimiz karavan kontrol paneli e, opsiyonel olarak geliyor.
Tamam.
İstenirse takılıyor.
Okey. Şimdi burada askılarımız var.
Askılarımız var.
Gördüğünüz gibi Dethleffs'in D'si. Hemen şöyle şuraları da gösterelim size. Bakın. Bolca alanımız var arkadaşlar. Burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bas çekli olduğu için kilitli sistem. Hiçbir sıkıntı da yaşamazsınız.
Bu modelde fırınımız var ekstra.
Hemen şöyle. Evet. Fırına, evet fırına geleceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi yağdanlık. Hemen şurada aydınlatmalarımızın olduğu düğme. Az evvel dışarıda bahsettiğimiz Sky Window perdesi aynı zamanda sinekliği de şöyle yukarıdan geliyor arkadaşlar.
Sinekliği de altında. Hı hı. Evet.
Bunu da açabilirsiniz yukarıya doğru. Burada yemek yaparken ister bu camı kullanın, ister bu camı kullanın. İçeride koku sıkıntısı yaşamazsınız. Bunu buradan dışarıya atarsınız. Evet.
Tüplü ocağımız ve fırınımız.
Ocaklı fırınımız. Evet, şöyle gösterelim. Üç katlı gördüğünüz gibi fırın. Hemen üçlü ocağımız da burada. Gazlı.
Gazlı.
Evet. Şöyle kapatalım. Çekmecelerimize gelelim. Geniş, gayet geniş çekmecelerimiz var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi vanalarımız var. Buradan istediğiniz zaman açıp kapatabilirsiniz. Evet. Şöyle hemen Yalnız çok hoşuma gitti. Her arabaya normal bir binek araba gibi kitapçığını, her şeyini koymuş adam.
Evet.
Mükemmel abi. Evet, şöyle
O alttaki aldemiz, diğer servis kapağı dışarıda gözüken.
bahset. Evet, tamam.
Orası da saklama alanı olarak kullanılabiliyor.
Okey. Bu bahsettiğimiz bu taraf, evet, şöyle
Kesme tahtası olarak kullanılabiliyor. Ee, gönlünüz el verirse
kesiler. Evet. İsterseniz de burayı
kapak olarak kullanabiliyorsunuz.
şöyle. Burada prizlerimiz var arkadaşlar. İki tane. Şöyle. Burada da bunlar hareketli.
Askılıklı.
İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz burayı, kullanırsınız. Burası da küçük bir raf. Buradaki eşyalarınızı buraya koyarsınız. Küçük eşyalarınızı. Hemen üst taraftan devam edelim. Buzdolabının üstünde şöyle bir saklama alanı.
Saklama.
Bu da bahsetti.
Gene üç sistem buzdolabı ama e, üstü şey dondurucusuyla e, iç şeyi ayrı, normal kısmı.
Şöyle şöyle ikiye bölünmüş.
Evet, iki ayrı kapakla.
Evet, iki parça şeklinde arkadaşlar. Eskiden evde, gerçi hala öyle. Arçelik'lerde, şunlarda, bunlarda da iki bölme. Bu da aynı şekilde. Bu daha büyük tabii ki, daha geniş.
Hı hı. Ekstra büyük.
Evet. Hemen şöyle altta da yüz elli altı yirmi dokuz çok iyi abi.
yüz elli altıya yirmi dokuz buzdolabının ölçüleri.
Böyle bir çekmecemiz var. Abi buranın ölçülerinden bahsedebilir miyiz? Buranın ölçüleri nedir? Yani bu iki yüz otuza yüz on beş.
iki yüz otuza yüz on beş
Şimdi bunlar sabit olmadığı için bu masa istediğiniz gibi hareket ettirebilirsiniz.
oynayabiliyorsunuz. Aşağı, bir yukarı kaldırıp bastırdığınızda da aşağı iniyor.
Bu
Yukarı kaldırıp bastırın, şimdi aşağı iner.
ha, evet, çok pratik.
Kaldırırken de tam tersi. Bir daha yukarı, bir tık aşağı şimdi.
Abi bu daha kalkıyor mu ya?
O kadar. Bir tık aşağı.
Bir tık.
Bastığınızda kilitlenecek. Evet.
Çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi burası da gayet konforlu. Öyle açıp zaten burada camlar devasa. Böyle oturup çayımızı demleyip mis gibi burada içersiniz, kahvenizi içersiniz, kahvaltınızı, yemeğinizi yersiniz. Zaten devasa geniş bir, resmen bir odadayız abi, evdeyiz yani.
iki elli, iki elli genişlik.
iki elli, evet. Abi burası yatak olduğunda kaç kişilik yatak oluyor burası?
Broşür olarak bir kişi gözüküyor ama iki kişi yatabiliyor.
Nasıl yani?
Bu karavanımız üç kişilik diye gözüküyor.
Burada bir üç mü? Biz altı yaparız o iş. Evet, şimdi şöyle dolaplarımızdan devam edelim. Gördüğünüz gibi derince kocaman dolaplarımız var. Bir karavanda en önemli olan yerler saklama alanları, dolaplar.
U S B
U S B böyle çıkarıyoruz. Arkadaşlar bunu buraya taktığımızda şarj etmeye devam ediyor. Çok enteresan. Elektriği buradan alıp şarj ediyor. Ve bunu aynı zamanda hareket ettirip, yani tabii ki şöyle çıkarıp döndürüp istediğiniz yere koyabiliyorsunuz.
bu tarafa da alabiliyoruz.
Aynı şekilde buraya da koyabiliriz. Oradan da kullanabilirsiniz. Burayı da gösterelim. Aynı şekilde dolaplar devam ediyor. Evet, şöyle hemen üstte bir hekimiz var. Büyükçe bir hekimiz var. Bu şöyle indiriyoruz. Çeviriyoruz.
Şöyle isterseniz kapatıp açabiliyorsunuz. Evet. Aydınlatmalarımız L E D. Bunların da şiddetini ayarlayabiliyor muyuz abi? Yoksa tek mi?
Sabit.
Sabit. Tamam. Şöyle arkaya doğru geliyoruz. Burada bir televizyon aparatı var.
Üstünde geliyor.
İsterseniz buraya aynen
Televizyon takılabilir ama şu an müşterinin tercihi televizyon istemediği için takılmadı.
bu şekilde duruyor ama isterse takılabilir.
Bu şekilde kaldı.
Tabii ki artık burada giyinip döküneceğiz abi.
Tabii.
Tabii mahremiyeti sağlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi mahremiyeti bu şekilde sağlayabiliriz. Hemen bununla da çok güzel bir aparat. Bununla tutturuyoruz. Gelelim abi arkaya doğru. Yatağımız havada. Altı baza. Tabii bu yatak sadece arkadaşlar bu şekilde değil. Şimdi bu yatağın bir özelliği var. Gördüğünüz gibi uzayabiliyor. Uzadığında şöyle şu arka başlığı da koyuyorsunuz.
yüz seksen beşe iki yüz.
Evet. yüz seksen beşe iki yüz. Bir kişilik denen araç. Ama gördüğünüz gibi harika. Boyunuz daha kısaysa demin yaptığım işlemi yaparsınız, geri alırsınız. Olay biter.
Sırtlık desteği de var.
Aynen.
Şezlong gibi.
Şöyle kaldıralım.
Şurada.
Nerede abi? Ha, bunu
Şurası. Kademeli olarak üç kademeli.
gösterelim abi onu. Şöyle arkadaşlar. Burası bakın.
üç kademeli olarak sonra kapanıyor.
Kademe ayarlıyorsunuz. Evet. Çok başarılı. Evet, şimdi yatağımızı yerine geri alalım. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar aynı dolaplar burada da var. Şöyle hemen gördüğünüz gibi burası iki yüz yirmi, burada aydınlatma düğmelerimiz.
iki yüz yirmi prizimiz.
Tabii bunlarda da bunların da çok şık küçük bir düğmesi var. Buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Tabii burada da büyükçe bir camımız var. Sinekliği açık. Bu da perdesi.
Güneşli.
Şurada gözlerimiz mevcut. Abi buradaki havalandırmalar nedir?
E, ALDE sistemi var bu karavanda.
Evet.
E, ısıtmayı ve suyu ALDE sağlıyor.
Aha, şöyle gösterelim.
Evimizdeki petek mantığı.
Gel yaklaşalım abi.
Onların içinde petekler var. Sıcak havayı ısıtmayı oradan yapıyor.
Petekler var. Okey, süper.
Karavanın bütün genelinde dolaşıyor.
Şimdi bunun altı da bu şekilde. Bunlar kalkıyor mu abi?
Yok.
Kalkmıyor, sabit.
Sabit e, tahta tahtaya deyip ses yapmasın diye arada plastik aparat kullanılmış.
Çok çok güzel ama. Çok şık. Evet. Malzeme kalitesi. Hemen yan tarafı gösterelim. Şuradan bir bahsedelim abi.
Bu karavanda güneş paneli takılı olduğu için şarj kontrol cihazı, e, güneş paneli şarj kontrol cihazı, şu e, pembe gibi olan sıvımız Aldemiz'in sıvısı, içinde dönen ısıtma için kullanılan sıvı.
Şöyle göstereyim. Hı hı. Hı.
Aşağıda gene e, iki yüz yirmi prizimiz şurada hemen. Bunun yanındaki de iki yüz yirmi yerden ısıtma.
iki yüz yirmi yerde.
Evet, zemin ısıtması var.
Tamam, şöyle koyalım. Burada bezden ceplerimiz var arkadaşlar.
Ceplerimiz var.
Şurada da bir klimamızın kumandasını astığımız.
Evet. Aynı bezden cep karşıda da var.
Evet, hemen karşıda mevcut.
Gene
Klimamızı gösterebiliriz abi istiyorsan. Şu anda aktif çalışıyor. Belki sesi geliyordur. İnşallah çok gelmiyordur. Çok sıcak arkadaşlar. O yüzden kullanmamız gerekti. Evet. Burada askılığımız var. Dethleffs'in D harfi. Hemen banyoya gelelim. Bakın. Buradaki boy bu şekilde. Şöyle bir kapımız var. Şöyle. Ve buradan tekrar tutup açıyoruz. Duşluğumuz. Bunu isterseniz çıkartıp kullanabilirsiniz. İsterseniz tabii biraz eğilmeniz gerekiyor. Ya da artık buraya bir oturak tabure ayarlayıp burada yıkanabilirsiniz. Hemen lavabomuz, kasetli tuvaletimiz gördüğünüz gibi. Burada hoş bir aparatlar var. Sabunluğumuz, işte fırçalarınızı koyacağınız. Şurada kasetli tuvalet. Boyunuza göre istediğiniz gibi ayarlayın. Yani artık ona bir şey diyemiyoruz. Şöyle kapımız var arkadaşlar.
yukarıda evet emniyet şeyi.
Şuradan kilitli. Evet, şöyle çekiyoruz. Bunu buraya yapmasa bu zaten yolda bandım vuracak.
Tabii.
Evet.
Güvenlik için yolculuk esnasında.
Şöyle gösterelim. Burada gözlerimiz mevcut. Şurada cam koymuşlar. Buralara da eşyalarınızı, havluydu falan, bez koyabilirsiniz. Yani ne ihtiyacınız varsa oraya koyabilirsiniz. Başka bakıyorum abi. Hemen şöyle dönelim. Burada gözümüz. Burada gözümüz. Bu da banyodaki ışığımız. Şuraları gösterelim. Şöyle basıp çekiyoruz. Tekrar bastığımızda kapanıyor. Küçük bir havalandırma ekimiz burada mevcut. Hemen buraya uygulanmış. Gaz ve duman dedektörümüz orada. Başka başka abi bakıyorum. Şuradaki ben atladım dolap. Burada bir boy dolabımız var. Askılığı da orada mevcut.
Evet, bunda yetmiş litre su deposu var.
Heh. Bunda su depomuz.
Yatağın altında, dolabın altında.
Dolabın altı. Süper. Bunda yani baktığınız zaman arkadaşlar o da tabii ki az da ama yapacak bir şey yok. Neticede yurt dışında bu şekilde. Siz bunu isterseniz burada arttırabilirsiniz. Opsiyon olarak ekletebilirsiniz. Evet İhsan abicim, başka ekleyeceğimiz, söyleyeceğimiz bir şey var mı? Benim atladığım, kaçırdığım ya da sormadığım bir şey var mı?
Bu Bedouin serisi İskandinavya diye geçiyor.
Evet.
Ekstra yalıtımlı modeller.
Hı hı.
Opsiyonlara göre eksi elli beş dereceye kadar dayanabiliyor.
Evet.
Opsiyonlara ilave edildiği takdirde.
E, üst segment yerden ısıtmalı bir karavanımız.
Yerden ısıtmalı. Çok önemli. Abi sahibine hayırlı olsun.
Öyle.
Ee, güzel günlerde kullansınlar. Güzel anılar biriktirsinler. Ee, imkanı olan bunları alacak. Ee, biraz daha düşük bütçede olanlar. Alternatif çok. yirmi üç bin dokuz yüz bin liradan başlıyor arkadaşlar.
Model
Kampanyalı araç hariç. Onun bir süresi var tabii ki, bitecek. yirmi üç bin dokuz yüzden başlayıp kaça kadar çıkıyor abi?
yetmiş ikiye
yetmiş ikiye yetmiş üçe kadar.
yüze kadar yolu var.
Evet, yolu var. <laughs> Eklendikçe opsiyonlar gidiyor. Hepinizi Dethleffs Karavan'a bekliyoruz. Türkiye distribütörü Leal Karavan. Ulaşabilirsiniz. Benden de ulaşabilirsiniz. Beni söylemenizi tavsiye ederim. Söylediğiniz takdirde güzel indirimler alacaksınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Abone olup beğenmeyi ve bildirim zillerini açmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.